Babana bir bak. Kızım, sen gözünü aç, ben bütün dünyayı silerim. Yavrum bir bak bana. Bak, babam burada. Güzel kızım. Sen bizim parçamızsın. Sen anansın kızım. Sen babansın. Sen güçlüsün. Sakın bırakma kendini, tamam mı? Dayan. Bak ben buradayım. Seni hiçbir şartta bırakmam kızım. Yavrum.
Senin ne işin var burada general? Ait olduğun yere Yunanlıların yanına gitsene.
Kimin nereye ait olduğuna kim karar verecek oğlum?
Yıldız bu haldeyse senin yüzünden. Sizin yüzünüzden. Hiç vicdan tiyatrosu çevirme burada.
Sen bu söylediğinin hakikat olduğuna inanıyor musun? Ha? Sen de çeviriyorsun o vakit vicdan tiyatrosu. Öyle tabii. Sen de vicdanına yenik düşmedin mi? Az daha öldürtüyordun babanı. Sonra da vazgeçtin. Doğru mu? Şimdi sen kabul etsen de etmesen de ben size aitim. Siz de bana.
Öldürecektik. Evet. Lakin bundan böyle bunu yapmaya tenezzül eden karşısında beni, Ali Kemal'i bulur. Çünkü seni öldürmek az kalır. Sana layık olan sürünmek, ölmeyi dilemek. İşte ben sana bunu yapacağım general. Ölmek için bana yalvaracaksın ama ben yapmayacağım. Sen bir vatan hainisin. Bunu sakın unutma.
Bir şeye ihtiyacınız olursa beni bulacak yeri biliyorsun oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.